Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir çarşamba gününde, trade gününde ve trade günlüğünde birlikteyiz arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz ki trade diyordum, bilmeyen arkadaşlar için trade diye yazılıyor, trade diye okunuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu da hemen sizinle paylaşayım. Bu hafta arkadaşlar çok kısa bir video çekeceğim hemen sizin için. Önce bir Bitcoin analizi yapacağız. Daha sonra arkasından Clay ve Blur coin'i inceleyeceğiz. Buralarda da short pozisyonları sizinle paylaşacağım. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Şimdi başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'de ne var ne yok hemen size onlardan bahsedeyim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki dün Binance'in olaylarından dolayı Bitcoin'de biraz düşüş yaşadık. Yükselen kama modelimiz aşağı kırıldı arkadaşlar. otuz beş bin altı yüz otuz ikiye kadar bir düşüş yaptı. Kanalın altında kaldı. Tekrardan şu anda kanalın üstüne içine kendisini atmış durumda. Bilginiz olsun. Bu destek artık kırılmış durumda arkadaşlar. Bundan sonra iflah olmaz diye düşünüyorum. Ayrıca hacimler, indikatörler ve uyumsuzluklar nedeniyle arkadaşlar da ben artık son demlere girdiğimizi, son bir düşüş gelmesi gerektiğini düşünüyorum. İncelediğim grafikler itibariyle ta geçmiş olduğu videolarda da verdiğim tüyolar itibariyle artık düşüşü bekliyorum. Son bir düşüş yapacağız. Artık boğa sezonumuzu yapacağız Aralık ayında. Ondan sonra parayı çuvala basacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin şu anda otuz altı bin üç yüz kırk yedi civarında hayatına devam ediyor arkadaşlar. Burada bakın şu yükselen kanal bir çizgimiz var. Burası otuz altı bin yüz yetmiş civarında. otuz altı bin yüz yetmişin altında bir dört saatlik kapanış olması itibariyle arkadaşlar otuz dört bin sekiz yüz elli dokuza kadar e, ben otuz dört bin sekiz yüz elli dokuza kadar bir düşüş bekliyorum arkadaşlar. Siz de o aşamada bir short pozisyon açabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi burada tüyoyu verdim arkadaşlar. Bu haftaki trade günümüzde ve trade günlüğümüzde sadece short pozisyon vereceğim size arkadaşlar. Onun haricinde spotta ve long işlem vermeyeceğim, bilginiz olsun. Çünkü ben düşüş bekliyorum. Sizi de kandırmak, aldatmak ve yanlış pozisyonlara sokup zarar etmenizi, ettirmenizi e, istemiyorum. Çünkü ben öyle bir insan değilim.
Ee, hepimiz bir ekibiz, bir kardeşiz. Bu kanal hepimizin kanalı. Saygı, sevgi çerçevesi içerisinde kaliteli bir analiz ve kaliteli projelerle para kazanmak için buradayım. Size de para kazandırmak için buradayım. Bilginiz olsun. Hepinizi o yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Siz de beni ve kanalımızı sevin. Lütfen kanala abone olup arkadaşlarınıza tavsiye edin. Beğeni ve yorumlarınızı yapın. YouTube tarafından ön plana çıkalım ve grubumuzu büyütelim arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Evet, Bitcoin'de durumları anlattım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bitcoin'de düşüşün gelmesi itibariyle ilk önce otuz dört bin sekiz yüz elli dokuz, oradan da otuz iki bin dokuz yüz, oradan da e, otuz bir bin lira kadar ben bir düşüş bekliyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Hatta otuz bir bin ile yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi üç arasına kadar da ben ilk hamlede bir düşüş bekliyorum. Ondan sonrasına bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen size e, Blur U S Blur U S D T hemen yapıyorum arkadaşlar. U S D T, evet. Hemen şimdi onu e, Binance'de incelemesini yapıyorum arkadaşlar sizin için. Şu anda e, Blur U S D'yi inceliyoruz. Şu anda ben hemen size bir saatlikte inceleme yapacağım arkadaşlar. Saatlikte inceleme yapamadım. E, grafik bozulmuş. O yüzden dört saatlikte yapayım dedim. Bu Binance'de bir sıkıntı var galiba. Neyse hemen şurayı ben bir tane değiştireyim arkadaşlar. O K X'i açayım, onun grafiğine bir bakayım. Ha, O K X'in grafiğini beğendim. Güzel. Şimdi saatlikte arkadaşlar ben size Blur için hemen bir analiz yapacağım. Buradan da nerelere kadar çıkabilir, nerelere kadar düşebilir hemen size onları da paylaşacağım. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi burada kendimize bir destek ve direnci oluşturduk arkadaşlar. Ondan sonra ne olur nasıl olur hemen size onlardan bahsedeyim. Şimdi pozisyonumuz ne dedik arkadaşlar? Short pozisyon. Short pozisyon, tamam mı? Kovalayacağız. Short pozisyonda da nelere, nerelere kadar düşebilir. Neyse. Tamam, buraya kadar düştüğünü söyledik. Şunu da sildik. Evet arkadaşlar, Blur Coin'e şu anda baktığımız zaman, şöyle grafiğe baktığımız zaman, evet. Şu anda arkadaşlar sıfır nokta kırk yedi altmış dokuzu kıramadığını, yukarıya gidemediğini görüyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi bu sıfır nokta kırk yedi altmış dokuzdan bir short pozisyon açıp arkadaşlar burada sıfır nokta otuz dokuz seksen dörde kadar bir short pozisyon deneyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hatta size hemen short pozisyonunu da tam olarak kademe kademe söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın sıfır nokta kırk yedi yetmişten bir short pozisyon emri verdiğiniz zaman ilk hedefiniz sıfır nokta kırk üç yirmi dokuz, oradan sıfır nokta kırk elli beş, oradan da sıfır nokta otuz sekiz otuz dört sente Oradan da sıfır otuz altı, oradan da sıfır otuz iki, en sonda sıfır nokta yirmi sekiz doksan sekiz sente kadar bir short pozisyon açabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi e, burada sıfır nokta kırk yedi yetmişin üzerinde bir dört saatlik kapanış olması durumunda ben beklemiyorum tabii ki. E, üstünde de kalması durumunda arkadaşlar stop olacağız. yüzde bir stoplu pozisyona girebilirsiniz. Burada da short pozisyon kovalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama sizden ricam lütfen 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 arkadaşlar ee, yüksek kaldıraç kullanmayın lütfen. Başka bir isteğim yok arkadaşlar. Şimdi hemen size Clay Coin'i de bir analizini yapacağım. Bu Clay Coin'in de analizini yaptıktan sonra ondan sonra bu haftalık trade günlüğü videomuzu hemen sizin için bitiriyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi buralarda da arkadaşlar hemen şuraya bir bakayım. Burası. Şimdi burada da öncelikle ilk düşeceği yer şurası, ikinci düşeceği yerinde şurası, daha sonraki düşeceği yerlerinde şurası olduğunu ben düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada Clay Coin'de de sıfır nokta yirmi yirmi sent, sıfır nokta yirmi nokta otuz bir, sıfır nokta yirmi otuz bir sentten bir short pozisyon deneyeceksiniz arkadaşlar. İlk hedefinizin sıfır nokta on sekiz altmış, oranın kırılmasıyla sıfır on yedi doksan beş, oranın kırılmasıyla sıfır on yedi otuz sekiz, oranın da altına indiğimiz zaman hatta şuraya da bir hemen sizin için e, destek direnç oluşturayım arkadaşlar. Öncelikle destek oluşturuyoruz tabii ki. Ha, tam şurası. Evet, sıfır nokta on altı elli beş, en sonunda da sıfır nokta on beş seksen sekize kadar bir short pozisyon denemeniz gerektiğini size söylemek istiyorum arkadaşlar. Şuradan tutup buraya kadar geldiği zaman ne oldu? yüzde sekiz nokta kırk dört. on x short açtığınızda yüzde seksen dört civarında bir para kazanacaksınız. İkincisinde yüzde on bir elli üç, yani yüzde yüz on nokta elli üç para kazanacaksınız. Burada da ikinci short pozisyon hedefimizde de yüzde on dört nokta kırk dokuz, yani on x short açan arkadaşımızın yüzde yüz kırk nokta yirmi dokuz, yani yüzde yüz kırk iki civarında, yüz kırk üç civarında bir kar alacağını size şimdiden söylemek istiyorum arkadaşlar. Durum böyleyken fazla da videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ne diyoruz? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.